Uygur Hareketi Urumçi Katliamı kurbanlarını anmak için beş Temmuz'da Washington D C'deki Çin Büyükelçiliği önünde bir protesto gösterisi düzenleyecek. Diğer yandan İstanbul merkezli Doğu Türkistan S T K'lar Birliği İstanbul'daki Çin Başkonsolosluğu önünde protesto gösterisi düzenleyeceğini duyurdu. Birliğin Twitter hesabından yapılan duyuruda Doğu Türkistan'da hala devam eden soykırımı dile getirmek, beş Temmuz Urumçi katliamında şehit düşen aziz kardeşlerimizi anmak ve onların bize bıraktığı mücadele ruhunu anlamak ve anlatmak için düzenleyeceğimiz basın açıklamasına tüm halkımız davetlidir ifadeleri kullanıldı. Kurban Bayramı nedeniyle otuz Haziran iki bin yirmi üç tarihinde İstanbul'da yaşayan Doğu Türkistanlılar Küçükçekmece ilçesinde bulunan Nahit Menteşe Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi meydanında düzenlenen geleneksel bayram kutlamasında buluştu. Uluslararası Doğu Türkistan S T K'lar Birliği tarafından Kurban Bayramı'nın üçüncü gününde düzenlenen geleneksel Kurban Bayramı buluşması etkinliğinde Avrupa ve dünyanın farklı ülkelerinden gelen Doğu Türkistanlar başta olmak üzere İslam dünyasının tanınmış alimleri, Türkiye'deki çeşitli siyasi parti mensupları, S T K başkanları ve temsilcileri, kanaat önderleri ve İstanbul'da yaşayan halk hep birlikte bayram sevincini yaşadı. Almanya'daki A B D Büyükelçiliği tarafından düzenlenen Amerika'nın bağımsızlığının iki yüz kırk yedinci yılı anma törenine Uygurlar da katıldı. yirmi dokuz Haziran'da gerçekleştirilen törene çok sayıda üst düzey Alman siyasetçi, Berlin'deki çeşitli ülkelerin büyükelçileri ve diplomatlarıyla Amerikan ve Alman iş sektörlerinin önde gelen isimleri katıldı. Dünya Uygur Kongresi Başkanı Dolkun İsa, Dünya Uygur Kongresi Berlin Ofisi Direktörü Gayyur Kurban, Uygur Hareketi Başkanı Ruşen Abbas ve Uygur Araştırmaları Merkezi'nden Abdülhakim İdris Uygurlar adına törene katıldı. A B D Hazine Bakanı Janet Yellen üst düzey yetkililerle görüşmek üzere bu hafta Çin'e gidecek. Yellen'ın Çin ziyareti A B D ile Çin arasındaki iletişimi derinleştirmek ve küresel zorlukları ele almak için önemli bir adım olarak değerlendiriliyor. A B D Hazine Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Yellen'ın altı dokuz Temmuz'da Çin'in başkenti Pekin'i ziyaret edeceği aktarıldı. Almatı'daki Temyiz Mahkemesi kayıtsız Kazakistan Demokrat Parti lideri Canbolat Mamay aleyhindeki kararı onadı. Bu eşi Inga İmanbay tarafından Facebook sayfasında duyuruldu. Canbolat Mamay on Nisan'da kitlesel kargaşayı örgütlemek, yetkililerin bir temsilcisini tuzağa düşürmek, yanlış bilgi yaymak suçlamalarıyla altı yıl hapis cezasına çarptırıldı. Karara göre bu dönemde gazetecilik ve sosyal siyaset çalışmaları yapması yasaklandı. Karar resmi olarak yirmi dokuz Haziran'da yürürlüğe girdi. Fransa'da polisin Cezayirli bir genci vurmasıyla patlak veren protestoların altıncı gecesinde yüz elli yedi kişinin gözaltına alındığı bildirildi. Fransız polisi yirmi yedi Haziran'da Nanterre'de içinde üç kişi bulunan bir araca ateş açmış on yedi yaşındaki sürücü öldürülmüştü. Nahel'in ölümüne tepki gösterenler ülke genelinde farklı kentlerde sokağa çıkarak polisle çatışmıştı.